Elisleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere gene iki şiş ile örülen hem kolay hem güzel bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Bakın modelimizin ön yüzü, burası da arka yüzü. E, bu modelimizi yelek, hırka, bluz, süveterleriniz için kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. E, modelimizin yapımına geçmeden önce arkadaşlar, videolarımı beğenip paylaşan, reklamları izleyen ve kanalıma süper chat gönderen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Modelimin küçük bir bölümünün yapımına geçiyorum. E, modelimin küçük bir bölümünün yapımını göstereceğim sizlere arkadaşlar. E, ilmek hesaplamasını yaparken beş ilmek ve katları artı iki tamamlayıcı ilmek ve iki kenar ilmek ilavesi yaparak modelinizin ilmek hesaplamasını oluşturabilirsiniz. E, modelim iki sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. üç bölümlük bir yer için üç kere beş on beş, iki tamamlayıcı ilmek on yedi ve iki kenar ilmek ilavesi için şişime on dokuz ilmek attım. Modelimin yapımına örgünün arka yüzünde başlanır. Örgünün arka yüzünde şişimdeki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi düz ördüm. Ön yüze geldim. İkinci sırada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki tane ters örüyorum. bir, iki. İpliğimi arkaya verdim. Sol şişimdeki bir sonraki bakın bir, iki ve üç ilmeğimin ortasındaki ilmeğin, bakın bir, iki, üç ilmeğin ortasındaki ilmeğin alt kısmındaki bu yatay ipliği bu şekilde şişime alıyorum Bakın bu üç ilmeğin ortasındaki bu yatay ilmeği sağ şişimden bu şekilde uzatıyorum. Sonrasında o üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. Uzatmış olduğum o ilmeğimi bu üç ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Örgü boyunca arkadaşlar yapacağım işlemlerim bunlar. beş ilmek üzerine kurulu olan modelim ve aynı şeyleri tekrar ediyorum. Öncelikle iki ters, ipliğimi arkaya alıyorum. bir, iki, üç. Bu üç ilmeğin ortasındaki o yatay ipliği sağ şişimden alıp uzatıyorum. Bu yatay ipliği sağ şişime alıp uzatıyorum ve sonrasında üç tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. O uzatmış olduğum ilmeğimi de bu üç ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar iki ters. bir, iki, üç. Bakın hemen dibindeki o yatay ipliği sağ şişime aldım ve üç ilmeğimi düz ördüm. Uzatmış olduğum ilmeğimi de üç ilmeğin üstünden atlatıyorum. Sıranın sonunda iki ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi de örerek modelimin ikinci sırasını tamamladım. Örgün hem ön yüzünde hem arka yüzünde aynı işlemler tekrar eder. Şimdi arka yüzdeyim. Şişimdeki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgün ön yüzüne geldim. Yine ön yüzde aynı işlemleri tekrar edeceğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpliğimi arkaya verdim ve bakın ve sol şişimdeki bu üç ilmeğin bir, iki, üç ilmeğin ortasındaki ilmeğin alt kısmındaki bu üç ilmeğin ortasındaki o alttaki yatay ipliği sağ şişime uzatıp alıyorum. Ve üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Uzatmış olduğum bu ilmeği de o üç ilmeğin üstünden atlatıyorum. iki ters, Ortadaki ilmeği uzatıyorum. Ve üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Uzatmış olduğum ilmeğimi de bu üç ilmeğin üstünden atlatıyordum. Sıranın sonunda iki ters ve kenar ilmeğimi de örüp modelimin ön yüzündeki ikinci sırasında ördüm. Aynı işlemlere devam ediyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arkadaşlar bu şekilde örgüm böyle devam ediyor. Ön yüzde ve arka yüzde yaptığım işlemlerim aynı, dediğim gibi iki sırada bir tekrar eden güzel ve de kolay bir örgü modeli. Bugün sizlere bu güzel örgü modelimizin yapımını gösterip paylaştım. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.